Merhaba arkadaşlar, ben Oyunlara Geldik ailesinden Anarşi. Bugün size Mafya serisini başlayacağız. Mafya serisinde neler yapacağımızı göreceğiz. Hikayemize başlayalım. Yeni oyun diyelim. Orta zorlukta başlayalım abi. Neler olacak, neler bitecek. Biraz sinematiğinden bahsetmek istiyorum size oyunun. Sinematiği cidden güzel, içerikli sinematik. Bir de e, bunu Türkçe yamaya yaptım ben. Türkçe yama yapma linkini aşağıya atarım. Bayağı kaliteli bir şekilde Türkçe'yi çevirmişler. Çeviren arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde hani bazı yerlerde İngilizcemiz yetmiyordu. Oyunu daha detaylı anlayarak yapabileceğiz. Şimdi bakalım abi sinematiğimize. Sinematik bize neler gösterecek. İzleyelim. Ben de sizle birlikte sinematikleri ilk kez izleyeceğim. Burada herhalde geçmişimizi anlatacak diye tahmin ediyorum.
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in nineteen twenty-five.
Aynen geçmişimizi anlatıyor.
That little guy's me. I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house.
Aynen. Abi adam, bu adam sigara içerken benim canım çekiyor ya.
I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up. And then one day my father decided it was time to move away.
Kesin Amerikan rüyası. Amerika'ya gideceğiz, hayatımız kurtulacak. Ama işler öyle olmuyor babacım.
Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America.
Welcome to the America.
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
Ya bu arabaları çok seviyorum ya. Eski model arabaların hastasıyım. Olsa da binsek.
On the other hand, I'd never seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment.
O zaman yozlaşma, o zamanın yozlaşmışlığı, savaş zamanı.
The American dream
Sıkıntılı abi. Amerika rüyası.
was more like a nightmare. My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze.
Alkolikmiş abi adamın babası.
Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians.
Bizdeki Yozgat mahallesi gibi.
That's where I met Joe.
İtalyan mahallesi varmış abi heriflerde.
Vito, hurry it up. We got all night. Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, oh shit, we started a little business of our own.
Freeze! Police! Stop! Vito, this way! Throw me the bed.
Kesin bu kekolar yakalanır.
Stop! Or I shoot!
Harbi yakalandı.
Shit.
Okay, you bastard. Spread your legs and put your hands on the...
Fuck.
Kahretsin aynasızlar.
Well, that one time it didn't work out so good. The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily. I was eighteen, and anything seemed better than jail. Who says you can't go home again?
Askere alındık. Bakalım askerde neler yapacağız. Birinci bölüm Vatanım Sicilya'da geçiyormuş. Temmuz bin dokuz yüz kırk üçte İkinci Dünya Savaşı faşist diktatör
Operation Husky. I was assigned to the five hundred fourth Parachute Infantry.
öncülüğünde İtalya'dayız. Bakalım.
On the eleventh of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily, but we got hit by flak and had to bail out, way behind enemy lines. Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance.
üç kişi kalmışız.
So when Mussolini's soldiers came into the town and started rounding everybody up, we decided to return the favor.
Abi on beş kişiye saldırdım, vurdum, vurdum, yılmadım yapacağız herhalde.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Eh?
No, no, per favore, no.
Eh?
Yani oyunumuz sonunda başlıyor abi.
All right, Scaletta, take the shot.
Allora, traditori!
Hangisini indirsem?
Pensavate di poter...
Lan vurdum ben onu ya. Abi eğimi biraz zor abi oyunun.
Falling back.
Headshot.
On me!
Güncel oyunlara göre eğim değiş, değişik olduğu için biraz sıkıntılı. Abi ne makineli tüfekmiş, kapı bırakmadı be.
Senza fare prigionieri prima che arriva l'esercito.
İsyancı kardeşim bunlar da herhalde.
This guy's saying there's more troops headed this way.
Terrific, all right. You and Williams take out that machine gun nest. Then find the prisoners. We're gonna need every man we can get.
Pencereye tırmandık.
Ain't getting through this way. Looks like we found the machine gun. Watch it! You got a grenade,
Abi machine gun var. İki el bomb... Bir tane mi el bombamız var abi?
To the window!
Yapıştır el bombasını.
Whoa!
Oh.
Scaletta!
Biz bu haldeysek o makineli tüfeğin oradaki adamları düşünemiyorum bile.
Well, get off your ass and let's move it.
Grab all the ammo you can carry.
Şurada silah varmış.
Oh.
A- alalım silahı. Silah. Şunu almak istiyorum abi. Bakalım. Aa. Almışız abi. İyi tamam. C T R L tuşuna basalım.
On the stairs! Come on!
Abi Thompson yok mu ya? Benim ikinci Dünya Savaşı'nda favori silahım Thompson. Rus. Rusların yaptığı.
Must have the prisoners upstairs. Clear the second floor. Scaletta, you take point. Right behind you, man.
Uccidete gli ostaggi!
V'ammazzo tutti! Got him.
Tekmeyi.
Arrenditi, o gli faccio
Ne var lan? Ne var? Lan nereden çıkıyorlar? Abi şu makineleri ayar olmuş durumdayım ya. Biz kapı, kapı pencere kırarak girelim, adamlar yarıyor.
Shit.
Bildim baksana delik açmışlar.
Come on. Oh, shit! Man, these fuckers are
on beş kişiye saldırdım, vurdum vurdum, yılmadım yapıyoruz.
What the hell? Move like I move!
Vallahi da mermi bitti.
Shoot off, first floor. Hey, fine by me, asshole! Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving. Get inside.
Ya bakalım. Oo. Abi buna iki Call of Duty'de kıyma makinesi diyorlardı.
Take out that truck!
Adamlar haklı abi.
Let them have it!
Lan sıkmasanız oğlum. Lan.
Oh, shit! They got artillery! Get inside!
Aha tank geliyor. Aa, o kadar da kıyma makinesi değil yani o demir. Lan. Aha, aha vurdu. Aha vurdu bizi.
Cosa state parlando? Eh, dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Oğlum zaten üç kişiydik, birini öldürdü. Ayıp lan. O tank gelmeydi görecektim ben sizi.
Ma che diavolo sta dicendo?
Onu tanıyormuşlar.
Chi si crede di essere?
Ma è davvero Don Calò?
Cacetto, un congedo quando si maritò mi cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete.
Don Calò onurlu bir adammış.
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiarci del posto. Ci rendiamo?
Don Calò, the head of the Sicilian mob. An entire garrison of troops surrendered that day. Why? Because he told them to.
Dur bakalım şimdi neler olacak. İkinci bölüme başlamayalım abi. Bu bölümü burada bitirelim. İkinci bölüme kaldığımız yerden devam ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı, önerilerinizi, çekmemizi istediğiniz videoları söylerseniz çok seviniriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür, teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.